Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İtalya Serie A'da Hellas Verona ile Salernitana karşı karşıya geliyor. Karşılaşmayı değerlendirmeye ev sahibi Hellas Verona ile başlayalım. 14 puanla düşme potasında yer alan Hellas Verona son 3 maçını da kaybetmedi. Salernitana ise 21 puanla Hellas Verona'nın 7 puan üzerinde. Son 9 lig maçından bir galibiyet alabilen Salernitana bu deplasmanda sürpriz peşinde. Zorlu bir karşılaşma olmasını bekliyorum. Son maçında Lazio ile iç sahada 1-1 berabere kalan Hellas Verona iç sahada galibiyete yakın duruyor. MS 1-1.62 20-30.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.